Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Selim Müsait arkadaşlar. P U B G Mobile Lite oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kanalda P U B G Mobile Lite'ın ilk bölümü olarak yayınlayacağım arkadaşlar. Mersin otuz üç T R'ye. Evet. Bakalım başımıza neler gelecek, neler gidecek. Evet. Uçağımız bu rotadan gidiyor. Direkt biz şuraya atlayalım. Şimdi bir şey olmadı başımıza. Bir aracımızı binek. Hadi bakalım. Kanala abone olmayı unutmayınız. Bir de bir like atarsanız seviniriz. Devam ki. Bakalım uçağın sahibi kim? Biz değiliz. Atla o zaman aşağı. Direkt şuraya ineceğim arkadaşlar. Minente'de işaretli.
Watch out!
Ha, tam işaretlediğim yere. Oradan sonra devam ki. Nice. Böyle aşağıdan mı yukarıya gidelim yoksa yukarıdan mı aşağı? Aşağıdan yukarıya gidelim. Ver şu kaskı. Evet, S K S. Güzel. Bir saniye arkadaşlar. Şöyle bir grafik. Ama ben yüksek yapacağım. yapacağım. Aşırı yüksekte oynamayacağım. Şunu da akıcı yap. Tamam. Devam edelim arkadaşlar. altı x çok güzel. Yelek. Çok güzel. Nice. Kaskımızı da yenileyelim. Ver şunu. iki x kullanmam. Bir üst kata çıkalım. Arkadaşlar buradan bazen fişek veriyor. Ne verdi? M dört. Çok güzel. Bebek gibi lootumuz var. S K da güzel. Adam var. Ayak sesi var. Alacağım onu, alacağım. Siz hiç sıkıntı etmeyin. Atladım. Nerede?
Yat aşağıya. Bu, bu, bu bir adet bot. Ne varmış? Skarel, Skarelli. Şimdi mermilerini kapayım bari. S K'yı bırakıp M on altı mı devam etsem ya? yedi altmış iki mermi fazla yok. Bilmiyorum. Ne var burada? M yedi yüz altmış iki. Almayacağım. Belki bir Kar doksan sekiz bulamazsak arkadaşlar M on altıya döneriz. Ha şu beş elli altıyı da yedi altmış ikiyi de alayım. Sadece bize çanta üç lazım. Yok, her şeyimiz full neredeyse. Uçak geçiyor. Nereye drop attı? Bilmiyorum, belki gideriz. Çek şunların beş elli altılarını. Atla hop şuraya da. Hadi ya bir fişek ver Allah aşkına ya. Yıllardan sonra. D P var. Alalım mermilerini. Ne verdi? beş nasıl çantada yer olmaz. iki x at. iki x kullanmam. üç x'im var M dörtte ama aslında M dört tam üç x devam. Bir adet bot daha geldi. Nerede? Göster kendini. Yataş. Ya ben aynen M on altıya uzak için alacağım. Burada bunları bırakıyorum. M on altı değil, M dört değil lan. Neyse yukarıda vardı bir tane M on altı. A dört. Uzak için alıyorum yoksa arkadaşlar niye alayım ben M on altıyı? Uzak fight için. Yoksa almam, hayatta almam. Sırf uzak fight. Ha burada. Şimdi bekliyor. Çok güzel. Şimdi mermilerini de alabiliyorum. Oha, oradan öyle canı mı gider ya? Bu nedir ya? Yeni fişek attı. Oraya giderim. Öbür tamam giderim. Oyun bir donuk geldi. Gidiyorum ya.
Tık tık tık. Bak şimdi. Uçuyoruz. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Oy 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 oy. Allah. Tövbe estağfurullah. Var mı bakalım burada biri? Ne çıktı? R P G almayacağım. Allah muhafaza. Şimdi ölürüz ölürüz. Diğer airdrop'a da gidelim. Eskiye de gideyim bakayım ne var eskide. Eskide inşallah alınmamışsa bir A V M bakacağım. İnşallah. Amin. Yüce yıldızlar anlatacaklar bana. Alınmamış. Ne çıktı? Ya yine R P G bu ne ya? Tövbe estağfurullah ya. Arkadaşlar uzayın için aslında susturucu almak mantıklı mı? Değil. O yüzden devam edelim. kırk beş kişi kalmış. Adam arayalım bir saniye. Hop. Fight gelirse M dört yüz. Şöyle yapayım sesi var. Tepeye geçeyim şöyle tepeden bir bakayım. Şu tepeye bir çıkayım. Evin kapısı niye açık? Nereye attı? Tam şöyle alandan işaretleyelim. Aslında şuradaki yerin tepesine çıksam. Aa, benzinim bitti. Aha. Şuradaki aracı alayım. En yakın araç nerede? Buggy mi? Yoksa Toros mu? Buggy daha hızlı ya. Ben buggy'yi alacağım. Buranın da kapısı açık. Burada bir yaşanmışlık var. Ben şöyle işaretleyelim. Niye airdrop atmıyor ya? Allah'tan bir şey istedik ya. Verecek bir A V M çatır çutur yiyeceğiz herhalde. İki kille video mu çıkar arkadaşlar bu nedir ya? Olmazsa arkadaşlar şey atarız. Ve ambar atarız. Bir şey olmaz. Şu tepeye çıkacağım. Şu tepeden oynarım. Her türlü bu tepeden oynarım ben.
İlk başta buraya çıkmayı planlamıştım. Sonra vazgeçtim. Nereye atılıyor bu? Geldi. Abi kırk kişi hala ya. Kimse eksilmedi. Lan bir kişi gönder ya. Beyefendi bir sağ... Ya ben bunu araçlatarım ya. Başlarım. İki saat uzaktan vuracakmışız he. Zırh seni yürü. Bas. F B I yok mudur? Araç mı var lan orada? O benim aracım tabii olacak. Zaten arkadaşlar burada da şey vardı zaten, airdrop. Burada sıkan İbibik nerede? Ha? Airdrop burada. Bir bakayım şuna. Burada ben adam mı gördüm? A U G var, alacağım. M dört uğraşmam. Çek şunu. Oy oy. Nerede lan bu? He. O ne lan? Bota kırk mermi attık. Neyse şu su sıkanlara gideyim. Hiç bakma gerek var mı? Geliyorum dostum. Şey mi dostum? Dur bakayım. Tamam geldim. Vurmayın birbirinizi. Ben hepinizi vuracağım, tamam mı? Heyecan yok. Ulan gerizekalı neredesiniz ya? Aa. Lan oğlum. Oha oha lan o. Beni araya aldılar. Niye hasar yemiyor? Oha oha cana bak. Arkadaşlar o adam niye hasar yemedi? Bekleyin ben bir yukarıya çıkayım. Çüş. Aha bak bunu vurdular. Ama ben buna çok hasar atmıştım. He gördüm seni. Sana. Çıkar lan oradan kafanı. Ama patlatayım kafanı direkt. Ya oğlum ya. Ya kilimlerim gitti. Nasıl üç kill? Ya.
Sen bir git. Daha vardı burada. Daha burada vardı. Ya arkadaşlar şu alanda nasıl otuz dört kişi kalıyor? Bunu biri bana açıklasın. Gel gel. Nereye geliyorsun? Nereye nereye? Şuradaki mini on dörtü alacağım arkadaşlar. Görmedim değil. Reload atma. Dedim arkadaşlar ben size. Burada bir kişi daha var dedim. Ayak sesi mi aldım lan ben? dört x at şuraya. At şunu da. Hı. Neyse arabayı alak da gezek ya. Belki birileri çıkar önümüze. Daha. beş kilim altı kill. Buralarda bir dolaşalım. Devriyemizi atalım. Aa, botçi. Arkadaşlar full hasar kasıyorum diye, yoksa arabayla ezerdim. Biri daha var. Aha. Full body atıyorum. Ya ben oradan geliyorum zaten ya. Yap. Oha oha, map'liye bakın lan. Al. Ne alaka? Burada biri var. Susturucu atıyor. Alan geliyor. Biri alana öldü demek ki. Mesela şuraya gidelim. Bu alanda yirmi beş kişi, çok güzel. Vay. Vay benim düşmanlarım. Ya adam göremiyoruz lan. Hepsi alan dışı. Aa. Lan hepsi alan dışı. Lan bu da gitti. O pompalı ne lan öyle? Hangi yüzyılın pompalısı lan o? Ana şurada botçuklar var.
Canımızı basalım. Oha ya, ama oha. Tamam tamam geldik be. Ne sıkarsınız? Oğlum alan dışısınız lan, alana gelin. Tamam onu aldım. Biri daha gitti. Son iki. Son bir. Anne. Evet arkadaşlar. Winimizi aldık. on üç kill. Güzeldi. Vallahi arkadaşlar yetişebildiklerimi yetiştim. Diğerlerini gördünüz arkadaşlar. Bakalım hasarımız kaç? Artı yetmiş yedi, çok güzel. Hasar yani güzel hasar vurmuşuz. on üç kill. dokuz yüz yirmi iki hasar. Güzeldi. Bakalım. Hepsi bot arkadaşlar ya. Hiç pro gelmedik. Böyle çatır çutur yerdik. Kim oyunda? Ha, bizim Tilki Emin P R. Arkadaşlar bunu arkadaş ekleyebilirsiniz. Popülerlik de atabilirsiniz. Ana bugün atmayı unutmuşum. Hemen atayım bunu. Hop. Gönder. Hop. Bunları gönderin arkadaşlar. Popülerlik kasıyoruz. Bakın arkadaşlar ilk sırada Tilki Selim P R. Tabii ki de benim hesabım. Sonra ikinci. Bu kendi şu anda kullandığım hesap. Sonra Tilki Selim T R. Arkadaşlar şu üçü benim hesabım. Şu Tilki Selim T R olan Banyan hesabım. Aga be ya. Sonra Tilki Selim P R tabletteki hesabım. Yani günlük hayatta kullandığım. Bu Ayı Selim'de onu da video çekmek için kullandım. Ben YouTube seveyim. Sonra Ultra Nisar atmış otuzda. Yani güzel popülerliği var. Bunu atarsınız. Evet. on üç dakikadır maçta. Son bir arkadaşlar. Bir ambar atalım. Ondan sonra videoyu kapatırız aslında. Kapatmamız lazım mı? Bilmiyorum. on dakikada olmaz ya. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Valla zaman yetmedi. on sekiz dakika yeterli valla. Şunları da bir alalım. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayınız. Bir de beğeni butonu atmayı unutmayınız. Arkadaşlar bu arada Tilki Emin'le videolar gelsin istiyorsanız yoruma yağdırın. Hadi devam ki. İzlemeye devam. Like'a da. Bye bye.